Arda pasla gitmek varken niye geveliyorsun oğlum?
Evet, süper oldu. Bu da 2014'tü. Yaptı, süper.
Aferin. Demin söylediğim şey bak, tekte oynayabilirdin onu. Yap golünü artık bakayım. Bir de yapacaksın onu, bir de. Pas almak için nasıl pas alacaksak artık pozisyon alacağız devamlı. Tamam mı?
Çizgi boyunca gidip gelebiliyorsun.
Yani bu tarafın kullanılması şart değil ama isterseniz kullanabilirsiniz de. Yani pozisyon göre oraya yakın tutup Doruk'a oynarsın, sana salar, atarsın golünü. Ama şart yok yani. O tarafı mecbur. Golünü attı, hemen savunmaya geçiyor. Tamam mı? Ver bakalım. Oyna peşine. Oyna. Haydi oğlum. Haydi Buğra, göster yavrum. Evet. Dön oraya. Harika. Bir daha da tekrar da kullanabilirsin. Sende kalması için. Çarptırma. Çok güzel. Doruk göster yavrum bak. Yaklaş yavrum oraya. Evet. Devam, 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 devam. Yap golünü şimdi. Devam. Top oyunda. Daha çabuk oynayın be. Getir araya oğlum.
Evet.
Harika. Yap golünü şimdi. Çok ağır kalıyoruz Yağız.
Sağ ayak Yağız, sağ ayak. Geçen maçta oldu bak. Sağına çekti, sağla vur.
Evet. Devam, devam, devam. Dönüver arkana. Tamam, boşalt. Boşalt bey. Yer değiştir oğlum. Yer değiş.
Tamam, al hemen, al hemen oğlum. Top al.
Çabuk oyna be. Evet. Aferin. Buğra hızlı hareket et. Bir daha oynayabiliriz. Kaleciyi de kullanabiliriz. Evet. Dönüver böyle şimdi. Dönüver. Hareketli. Göster oğlum. Evet.
Yap. Aferin. Bravo.
Aferin. Demin söylediğim şey bak. Tekte oynayabilirsin onu. Yap golünü artık bakayım. Bir de yapacaksın onu. Bir de. Bir de atla.
Çok.
Devam. Bravo.
Evet, bir daha oyna yavrum. Harika. Doruk sen de. Aferin oğlum. Sert bas, çabuk bas. Gösteri ver Doruk. Yap.
Bravo.
Aferin. Barış göster yavrum. Bravo Doruk. Bravo Umut.
Sağ ayak, sağ ayak.
Evet, buraya değmedi. Aferin Barış. Bravo. Evet, şimdi hareket et. Kaçır, kaçır şimdi araya. Buraya da oynayabilirsin. Buraya da. Harika. 10 numara. Yap şimdi golünü. Bravo. Süper, süper.
Küçükler. Küçükler daha akıllı. Yap. Aferin.
Evet, git çabuk öne. Başla oradan bir daha. Başla mavi. Evet.
Araya.
Bir daha şimdi. Fazla hareketli olmuyorsun. Yap yavrum, harika. Bir daha yok.
Buğra git işte Buğra.
Evet. Çabuk gol artık. Daha çabuk. Haydi Yağız.
Yap Yağız.
Ya niye vurmuyorsun kaleye?
Yap şu. Tamam başla hemen, başla hemen.
Taşı taşı bakayım. Taşı dikine dikine. Tamam.
Yağız sürekli yer değiştiriyor. Yağız bak aynı yerdesin devamlı Yağız. Evet aferin.
Tuncay.
Yaktın beni ya gene yaktın bak. Takip etmiyorsun oyunu be yavrum. Çevre kontrolü.
Evet. Bir daha işte Buğra. Tamam. Ya sağ ayakla seni şut çalıştıracağım özel olarak. Senin sağın da kuvvetli. Vur oğlum.
Sert basma, sert basma. Aferin oğlum.
Bravo. Bravo. Başla. Terse at hemen. Tuncay. Tamam al diğer kale. Berke başla. Beyaz başla. Beyaz. Ver beyaza. Tamam. Git işte Yaz. Tamam.
Aynı yerdesiniz bak, yer değiştir oğlum. Pasla gitmek varken niye geveliyorsun?
Evet, süper oldu. Bravo. Çok iyi. Hemen terse. Doruk iste. Tuncay kenarda bekle. Evet, yine iyi bir orta. Süper. Yap onu Doruk.
Vur buraya bakayım. Önüne önüne.
Abi şu diğer kalenin diğer yanında oynasanız hem kamera şey olmamış olur. Gelenler de orada oynasın. Goller, senin golü yakaladım da diğerlerini yakalayamayabiliriz. Sakin yap golü. Tamam, bravo, gol. Tamam. Berke al, Berke al, mavi al. Git.
Adamın için hazır değil oğlum. Evet. Kenardakiler tek oynamaya çalışacak.
Yaptırma şimdi Yağız. Aferin oğlum. Ayakta kal. Aferin.
Gir yere yavrum gir. Ya kullan kenarları. Efehan sesini çıkarsana. Pas yapacak adam var. Niye geveliyorsun?
Bu da 2014'lü. Yaptı. Süper.